Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Dün gece Fenerbahçe büyük bir coşku yaşadı. Batshuayi ilk maçında Fenerbahçe'yi kurtaran futbolcu oldu. Jesus'un rakip kalecinin üstüne yürümesi tartışması, Lucescu'nun basın toplantısını terk etmesi, bunları tartışarak, konuşarak başlayalım. Önce Gürcan Bilgiç'e bir döneyim. Batshuayi'den böyle bir performans, böyle bir kurtarıcılık. Tabii Serdar Sarıdağ da bakıyor bana Batshuayi deyince.
Senin soruna bir ek yapacağım da o yüzden.
Bekliyor muydun? Ekle o zaman.
Batshuayi bu sene kaç gol atar?
Güzel.
Baba
Kaç tane de kaçırır diye.
Yok. Bak ben beğendiğim bir oyuncu. Net söyleyeyim.
<laughs> Benim de çok beğendiğim bir oyuncu.
Bu şeye benziyor. Hangi takım daha iyi transfer yaptırıya benziyor.
Tabii.
Öyle bir soru. Cevabı yok bir sorunun.
abi
Cevabı yok.
20'nin üzerine de çıkar.
yani Batshuayi'nin zaten hocanın da Batshuayi'de diretmesini anlıyorsunuz. Şimdi Fenerbahçe her maç 30 ile 40 arası rakip ceza sahası içinde topla buluşuyor Fenerbahçe'de oyuncu. Ve stil olarak baktığımız zaman oyuncunun yeteneğine, oyuncu profiline baktığın zaman o oyuncu yani çabuk, kısa mesafede bunu değerlendirebilecek santrafor, oyuncu profili Batshuayi. Beşiktaş'ta 14 atmıştı. Fener'de 20'yi bulur. Ben 20'yi hatta geçebileceğini de düşünüyorum.
20 golü geçer diyorsun.
Tabii. Yalnız tabii şu şansı yok.
Avrupa dahil mi?
Tabii daha iyi.
Ziraat Türkiye Kupası dahil mi?
Daha iyi, hepsi daha iyi.
Abi o zaman ben de geçerim onu ya.
<laughs> Geç o zaman. Ne yapayım yani?
20'yi ben de geçerim abi öyle hepsini dahil edersen.
O zaman niye Weghorst aldılar? Seni alsalardı.
Ben de geçerim 20'yi abi.
Ha.
Bu da güzel.
Yani belki
Yalnız şu var tabii.
Şimdi hocam sizin yanınızda bir iddialı konuştum ama aklınıza
göreceğiz.
Beşiktaş geçen sene Avrupa'da yok muydu?
sığınacaksınız. Beşiktaş mı?
Evet.
Vardı. Şampiyonlar Ligi'nde vardı.
E tamam. Batshuayi oynamadı mı?
Oynadı. Çok da pozisyona girdi.
E tamam. E tamam.
Ajax'ın maçında direkten döndü.
Demek ki normal karşılamak lazım. Yani benim ölçüme göre Fenerbahçe doğru bir transfer yaptı.
Bence de doğru.
Hücumda sprinter oyuncuları kabul eden bir Jorge Jesus'un statik böyle pivot santrfor yerine yine sprinter bir santrforla oynamasını düşünmesi çok doğru bir şey. Bu sene Batshuayi bu oyun sistemi içerisinde çok pozisyona girer.
Yani şeye baktığın zaman, hocanın röntgenine baktığın zaman seçimin ne olmasın dediği gibi Levent abinin tırnak içinde doğru. Bu ötekilerin kötü olduğu anlamına gelmiyor.
Evet.
Doğru transfer yaptığını, o bölge için doğru oyuncu profilini
Tercihledi.
tercih ettiğini görüyoruz. İkinci etapta mesela penaltı attırmayacaksın <laughs> Batshuayi'ye.
Heh, evet.
Yani penaltıyı
Ona mesela ona değil sadece.
Serdar Sarıdağ tavsiyede bulunabilirsin <laughs> Fenerbahçelilere.
Gomis'e de attırmayacaksın. Onda 5.
yani Gomis'e de attırmayacaksın abi.
Attırmayacaksın. Evet.
Yani Gomis'e, Batshuayi'ye penaltı attırmayacaksın. Ya da attıracaksan da skor 2-0 3-0 iken
Sen Fenerbahçe'nin hocası olsan senin penaltıncı kim olurdu birinci sırada?
attıracaksın. Şimdi hocanınki Valencia.
Seninki değil ama.
Ama benimkini ben yani mesela bravo Arda, Pedro değil
Kenardan getirip Arda'ya attırırım. Kenardan getirip Arda'ya attırırım.
Pedro.
mi?
Bir soru da ben ekleyeyim. Batshuayi banko oynar değil mi? En çok Batshuayi oynar.
Şimdi şu var.
Yanında kim oynar diye soracağım.
Şu var Onur.
Bence Fenerbahçe'de banko oyuncu yok.
Bravo. Şu var Onur.
Kaleci banko.
Üçüncü bölgede banko oyuncu yok.
Evet.
Jesus'un oyunu yönetmesi, işte yapılan transferler, sahadaki oyun, alınan sonuçlar. Baktığın zaman her hafta yeni bir şey hayal ettiriyorlar. Allah var yani. Bir maç bakıyorsunuz stoperler gelmişler. Ceza alanının önünden, rakip ceza alanının önünden şut çekiyorlar. Bir maç João Pedro çıkıyor. Yeni transfer. Merakla bekliyor herkes o beklenti içinde. İşte golünü atıyor. Çok şık bir gol atıyor. Oynadığı oyun herkesin hoşuna gidiyor. İşte Batshuayi'yi transfer ediyorsun. Şimdi herkes şunun hayalini kuruyor. O ikili nasıl oynar? João Pedro, Batshuayi ikilisi. Ama onlardan önce gene müthiş bir performans yapan mesela bir Kasımpaşa maçı, maça hükmettiler resmen. Joshua King'le Valencia var.
Valencia.
O etapta. Ferdi'yi sağ bek oynatıyorsunuz.
Doğru.
Başta Fenerbahçe taraftarı Osayi neden yok diyor. Mesela Ferdi'nin ama öbür taraftan Alioski'yi de oynatman lazım. Sol ayaklı sol bek, sağ ayaklı sağ bek arıyor Jesus.
Yani orijinal oynatıyor.
Sıfırda oynamak için. Yani taç çizgilerini oynamak için. Merkeze geliyorsunuz 2-6 numarayla oynuyor. Arao ile Crespo. Ama oyunun içine baktığımız zaman o 2-6'yı 8 gibi de oynatmaya başladı. Önlere gitmeye başladılar. Araya top oynamaya başladılar. Dünkü maçta 3 forvetle oynadı. Yani Rossi'yi ne kadar orta saha gibi göstersen de dizilişte orta saha özellikleri yok oyuncu.
Fenerbahçe'nin kadrosu var mı mesela?
Yani
Dünkü maçın kadrosu. 11'i.
Dünkü maçın da biz bir ideal yaptık ama dünkü maçın kadrosu da varsa rejide hemen arkadaşlarımız.
Verebiliyorlarsa oradan da
Tamam.
mesela şey ve benim düşüncemde Kayserispor kadrosunun isimler değişebilir ama yapısı çok ideal.
göstermek lazım.
Bir 8-10 numara İrfan Can orada. Osayi olabilir, Mert Hakan olabilir, Arda Güler olabilir. Yani İrfan Can olabilir. Forvet'in arkasında topu daha akıllı kullanabilen, daha orta saha özellikli bir oyuncu. Onun arkasında 2-6 mesela hatırlarsınız Los Galacticos <clears throat> demin sen Galatasaray için kullandın ama gerçek Los Galacticos yani Real Madrid'in o Zidane'lı, Beckham'lı, Roberto Carlos'lu, Raul'lu döneminde 2-6 numara Makelele, Cambiasso.
Bütün ortalığı onlar toparlıyordu.
Evet.
O ön tarafın kreatif oyuncularını çok koşturmuyorlardı. Rahatlatıyorlardı. O nedenle Crespo Ara ikilisi.
Oraya zaman zaman İsmail'i dener mi tekrar?
O değişebilir tabii. Yani İsmail, Mert Hakan gelebilir. Yani orada
Mert Hakan çok o bölgede kullanmaz ama İsmail bir oranın üçüncü.
daha tempolu ikili oynatıp ön tarafı oyuncularını, kreatif oyuncularını çok geri koşturmadan daha çok toplu buluşmalarını sağlamak istiyordu. Öyledir demiyorum. Ben yani gördüğümden dedim ya biraz önce. Hayal kurduruyor. Her maç farklı bir hayal kurduruyor. Şu da bir net durum. İyi oynarsın, kötü oynarsın. O günün şartlarında işte Konya maçı çok kötü oynadı. O oynatmadı. Senin Konya takımı yürütmedi bile sahada.
Ama eksikleri vardı.
Ama 10 kişi kalmasaydı belki
Hayır 11'e 11 iken de şutu yoktu Fenerbahçe'nin.
o da doğru.
Yani 10'a 10 iken biraz net baskı yapmaya başladı ama oyun olarak önceki maçlarına göre çok kötüydü. Ama fizik olarak iyiler. Bu da antrenman kalitesi gösteriyor. Mesela bugün bir detay verdi. Galiba Serkan Akkoyun'un tweetinde gördüm. İki golü de duran toptan buldular. Duran top antrenörü var ekibinde. Yani bir taç antrenörü. Yani siz bugüne kadar gördünüz mü Ferdi'nin böyle taç attığını?
Dakikanın da önemi var mıydı ama son dakika bir pozisyonu.
O bölgede.
Yani orada topu mecbur o bölgeye atardı yani. Hani son dakika pozisyonu olduğu için.
Ama ondan önce de o bölgede yakalanan taçları benzer şekilde kullandı. Yani neredeyse altı pasa kadar yetiştirdi topu.
Ama Gürcan abi size'ı çok yüksek Fenerbahçe'nin. Yani bir kere savunmada çok yüksek size'lı oyuncular var. Onlar ceza sahası içerisine geldiği zaman şimdi Batshuayi'yi de buna katabiliriz.
%100.
Yani King'i katabiliriz. Yani o bölgede o yüksek oyun oynayacak çok oyuncu var.
%100. %100.
Serdar Dursun bile var yani
Yani
%100.
size'lı oyuncu. Evet, doğru söylüyor.
Zaten hangi maçtı? Slovaçka maçı mı? Bir baktım şey gibi. Yani kulelerden şey yapmışlar yani. 3 tane stoper.
Mesela Galatasaray'ın en size oyuncusu Ross olacak.
Bir Altay 4, hepsi 90'ın üstü.
Uzun anlamında.
Serdar var orada. O şey de kısa değil.
1.90.
Ara da kısa değil.
Evet. Bu arada fizik güçten bahsettiniz.
Baktığın zaman.
Dün Dinamo Kiev'in o sert futboluna Fenerbahçe artık Jesus belli bir dakikadan sonra kenarda siz de sert oynayın diye işaret yaptı, görmüşsünüzdür. Ve kafa kafaya müthiş bir mücadele verdi. Dinamo Kiev'i de fiziğiyle sindirdi dediğiniz gibi. Yani
Sonra Lucescu kızdı. Oyuncular hastanede ameliyat olacak falan dedi.
Ama yani oyunun
o görüntüleri bir verelim mi? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin gibi otoritelerin yorumlarınızı. Gürcan abi bitirdin mi yorumunu? Yarım kalmasın.
bitirdi.
Levent abi bitirdi diyor abi.
Gürcan abi de yorum bitmez.
<laughs>
Ona sorarsa bitmedi der.
Herhalde bitmez.
Yani şey.
O yüzden Levent abi güzel cevap verdi.
Hayır bu
Tebrik ediyorum abi.
Yarım bırakmayayım diye.
hayır şimdi şu var, uzun yıllardır taraftarın hasret kaldığı bir enerji yakaladılar.
Yani tribünler de yakaladı, sahadakiler de yakaladı. Yani geçen sene bir barışma gerçekleşti. Taraftarla takım arasında bir barışma gerçekleşti. Ve şimdi onun ritmiyle hakikaten iyi bir rüzgar aldılar arkalarına. Ve gerçek yani yaptığın zaman da bu çok önemli. Teknik direktöre inanmak. Yani hem takım inanıyor görüyorsunuz. Oyuncu grubu büyük saygı duyuyor hocaya. Tribünler de inanıyor hocaya. Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon fark etmez. Her taraftan bir oyuncusu vardır. Onun oynamasını ister yani.
Fenerbahçe'nin temin kadrosu sorarken şunu söyledim. Fenerbahçe kaç değişiklik yaptı?
5.
5 değişiklik sonrası yeni 5'le oyuna hakim olup bir golü attı, onu söylüyorum. Oyuna koyduğu oyuncu Batshuayi sonuçta golünü de attı. Yani şu Jesus'un hani temin sana söylediğim Okan için <laughs> rol model olacak dediğim olay o. O oyuncular eğer oyuna küsmeden girip kalan yerden çıkanların yerinden alıp oyunu devam ettiriyorlarsa, maçı yine force ediyorlarsa bu kulübedekilerin de hazır olduğunu gösteriyor. Benim de anlatmak istediğim Okan Hoca da bunu böyle yapmak zorunda Galatasaray'da. 11'ini belirledikten sonra kulübeden alacağı yabancı 5 tane yabancı diyecekse onlar da o çıkanların yerine o görevi devam ettirmeleri lazım. Bu işte bu
Hazır tutması lazım diyorsun. Yani.
Ama oldu Galatasaray'da o.
başarılı olur.
Dün Levent abi öyle üç değişiklik oldu ki Valencia, İrfan,
Galatasaray'da oldu o. Gomis iki kere sonradan girip atmadı mı?
Evet.
Batshuayi.
Seferovic sonradan girip atmadı mı?
Hatta 3 kere, 3 kere mi?
Yani öyle üç değişiklik yaptı ki içerideki oyuna çok değer kattılar
3 kere attı sonradan yine.
Evet tabii.
Seferovic de sonradan girip attı.
mesela.
Doğru söylüyor hocam bak.
Yani
O kendi kalesine sayıldı o gol.
İşte onu söylüyorum bak.
Olsun yani.
O Hamdi Hoca
dünkü son üç değişiklik mesela aynı anda İrfan, Valencia, Batshuayi mesela.
üçü de yani şimdi.
Evet, burada beraber izliyorduk son dakikaları.
Bakıldığı zaman. Yani şimdi tabii ki şu an Fenerbahçe şöyle bir avantajı var. Evet, bir oyunu yakaladı. Yani aslında oyunu anlatılabilir şu an en temiz takım Fenerbahçe. Yani oyunun kısa bölümünde oynaması, oyun sistemi, giren oyuncu çıkan. Elinde çok kaliteli bir kadro var. Bu kadar rotasyonu bu kadar rahat yapmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de kaliteli oyuncu grubu.
Ya Hamdi Hocam bak ligin en çok şiddetli koşu atan takımı Fenerbahçe. Yani 24 kilometre ve üstü hızlarda. Bu rotasyonları yapmazsa 3 günde bir maç oynadığı bir süreçte çatır çatır gider adaleler.
Çok kolay değil tabii yani.
Yani o yükü yani bunu oynayabilmen için büyük efor sarf etmen lazım. Yani fizik gücünün iyi olması lazım.